Zor iştir İmam Hatipli olmak ve aslında çok şeydir. İmam Hatipli olmak, Resulullah'ı tek önder bilip Kur'an ve sünnet çizgisinden sapmamaktır. Günde 5 kere huşu ile yüce yaratıcının huzuruna durmaktır İmam Hatipli olmak.
Dava adamı olmaktır İmam Hatipli olmak. Hak ile batılın mücadelesinde hakkın yılmaz savunucusu olmaktır. İmam Hatipli olmak dert sahibi olmaktır. Yeryüzündeki tüm kötülükleri kendine dert edinip adalet yeryüzüne hakim oluncaya dek mücadele etmektir.
Sabretmektir İmam Hatipli olmak. Gecenin en karanlık vaktinin şafağın en yakın vakti olduğu bilinciyle acılara, kederlere, baskılara ve zulümlere sabretmektir. Kendi öz yurdunda garip, öz vatanında parya muamelesi görse de gayret ve tevekkülü bırakmamaktır.
Başındaki örtü için okul kapılarında onurla, gururla ve şerefle beklemektir İmam Hatipli olmak. İmam Hatipli olmak, sorumluluk sahibi olmaktır. Dünyadaki tüm Müslümanlardan, tüm insanlardan kendini sorumlu hissetmektir. Herkes bana ne, benim işim değil derken ben yaparım diyerek ileri atılmaktır.
İmam Hatipli olmak, mazlumun hakkını alıncaya, yeryüzündeki tüm zalimler yok oluncaya kadar zalimin karşısında, mazlumunsa dimdik yanında durmaktır.
Kim var diye seslenilince sağına soluna bile bakınmadan ben varım demektir. Kendine sığınana, kapısını çalana, kapısını ve gönlünü ardına kadar açmak, varını yoğunu hak yolunda harcamaktır İmam Hatipli olmak.
Çaresizlerin çaresi, dertlilerin dert ortağı, ümitsizlerin sığınağı olmaktır. İmam Hatipli olmak, aranan adam olmaktır. Bu işi en iyi kim yapar dendiğinde hemen parmakla gösterilmek, bir vazife verildiğinde en iyi şekilde yerine getirmektir. Tüm kapılar kapanırken ardı ardına Allah var, gam yok demektir İmam Hatipli olmak.
İmam Hatipli olmak, mihrabı boş bırakmamak, topluma her zaman önder olmaktır. İnandığı gibi yaşamak, mensubu olduğu dini ve camiayı en iyi şekilde temsil etmektir İmam Hatipli olmak.
Modaya değil hakka uymaktır. Marka değil iffet elbisesi giymektir İmam Hatipli olmak. Biri ecdadına saldırdığında Akif'in deyimiyle boğmaktır. Boğmasa da yanından kovmaktır. Doğduğundan beri istiklale aşık olmaktır İmam Hatipli olmak.
Din, vatan, bayrak ve namus için canını ortaya koymak ve ölümüne gülerek gidebilmektir. İmam Hatipli olmak, Asım'ın nesli olmaktır. Garbın afakını sardığında çelik zırhlı duvarlar, yokluklar içinde bile olsa hayat ve iman cihattan ibarettir şuuruyla küffara karşı iman dolu göğsünü siper etmektir.
Çağın gerekleri neyse en iyi şekilde kendini yetiştirmektir. Hazreti Meryem gibi, Hazreti Yusuf gibi iffet ve edep timsali olmaktır. Züleyhalar kapıyı kapatınca ben Allah'tan korkarım diyebilmektir İmam Hatipli olmak. Eline, beline ve diline sahip çıkmaktır.
İmam Hatipli olmak, elinden ve dilinden zarar beklenmeyen kişi olmaktır. İlkeli ve prensip sahibi olmaktır İmam Hatipli olmak. Herkes zamana ve zemine göre hareket edip çeşitli şekillere bürünse bile eğilip bükülmemek, sırat-ı müstakimden şaşmamaktır.
Başkası ne der diye değil, Allah ne der diye düşünmektir ve mert olmaktır İmam Hatipli olmak. Ve son olarak hocalarımızın hep dediği gibi, İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır, herkese nasip olmaz.